Minecraft'ın gelecekteki halde diyebileceğimiz Better Minecraft dünyasına hoş geldiniz. İçinde sayısız yeni canlının, daha iyi biyomların, keşfedilmeye bekleyen yeni yapıların, zorlu evrenlerin ve çok daha fazlasının bulunduğu bir mod paketi. Benimse bu serideki asıl amacım dünyada, Nether'da ve End'de bulunan bu 6 zorlu boss'u ortadan kaldırmak. Eğer hazırsanız arkanıza yaslanın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğeni sayısına göre gerçekten uzun bir seri olacak. İyi seyirler. Oyuna başladığım gibi vahşi bir ayının zavallı tilkiyi parçaladığı küçük bir belgesel izledikten sonra ayıdan uzaklaşıp biraz odun toplamaya başladım. Odun toplarken karşımda duran devasa bir yapı dikkatimi çekti ama oraya gidebilmek için ne elle tutulur bir baltam ne de düzgün bir setim vardı. Bu yüzden odun toplamaya devam edip eşyalarımı geliştirmek için tahta bir kazma yaptım. Biraz taş toplayıp önce taş kazma yaptım. Sonra yine taş toplayıp taş bir balta yaptım. Böyle söyleyince tekerleme gibi oldu. Sonrasında biraz daha odun topladım ve envanterimde bir görev kitabı olduğunu fark ettim. Görev kitabı bana oyunda nasıl oynamam gerektiği ile ilgili bazı önemsiz bilgiler veriyordu ama önemli olan şey bana bir ölmeme totemi vermesi oldu. Totemi aldıktan sonra yine görev kitabından aldım ama muhtemelen asla bakmayacağım kitapları inceledikten sonra haritamda gidebileceğim bir yer var mı diye kontrol ettim. Başta görmüş olduğum devasa yapı haricinde gayet güvenli duran iki küçük yapı vardı. İlkine gittiğimde bir sandık buldum ama içinde önemli hiçbir şey yoktu. Bu yüzden diğer yapıya gittim ama yaklaştığımda bana zincir zırhlı görünmez bir iskelet saldırmaya çalıştı. Aa, kaç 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 kaç. Tamam, sanırım gelmiyor. Bu at arabasına baktığımda başta yemek sorunumu az da olsa çözecek biraz yiyecek buldum. Güzel, bayağı yiyecek çıktı buradan. At arabasından ayrıldım ve bana 500 blok ileriye gitmemi söyleyen bir tabelayla karşılaştım. Bir süre tabelanın dediği yere mi yoksa madene mi gideyim diye düşündükten sonra önce madene inmeye karar verdim. Geldiğim yarıkta bir zindana rastladım ama birazdan giderim diyerekten oraya geçtim. Set yapabilmek için biraz demir topladım ve ilerlerken bir örümcek yumurtasıyla karşılaştım. Pekala, bunu kıracağımda ne olacağını merak ediyorum. Vay be, örümcek çıktı. Tamam, o kadar da şaşırtmadı. Örümcek yumurtasıyla işim bittikten sonra bir tane daha zindana rastladım ve bu sefer içine girmeye karar verdim. İçinde bulunan zombileri hallettikten sonra spawnları kırdım ve sandıkları yağmaladım. Kırılmazlık üçlü deri pantolon, garip büyü kitabı ve ok kılıfı. İyi, güzel. Oo, demir balta da bulduk. İşime yarayacak olan şeyleri aldıktan sonra önceden bulmuş olduğum demirleri ısıtıp demir bir kazma yaptım. Güzel, demir kazmamız da oldu. Ve oradan ayrılıp başta gördüğüm zindana da girmeye karar verdim. Yine aynı şeyleri yapıp sandıkları yağmaladım ama buradan pek de güzel şeyler çıkmadı. Oradan da ayrılıp demir bulmak için haritamda gördüğüm büyük mağaraya gitmeye karar verdim. Mağaraya yaklaştığımda şaşırtıcı bir şekilde yine bir zindanla karşılaştım ve burada defalarca kez ölümden döndüm.
Abi şaka gibi bir de bebeği geliyor ya. Tamam kır şunu, kır kır. Ya iskelet ne alaka ya? Oo ölüyorum. Hayır. Tamam şu an sıkıntı yok. Hayır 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 hayır. Kaçıncı oldu bu ya? Neyse ki daha sonradan kalkan yapmak aklıma geldi ama bu maalesef totemi kaybetmeme engel olmadı. Oğlum burada niye bu kadar çok iskelet var ya? Lan bir tane daha varmış. Hayır ya, en sonunda gitti totemim. Totemimi kaybettikten sonra iskeletin işini bitirdim ve artık set yapmanın ne kadar önemli olduğunu fark ettiğim için biraz demir kazdım ve ardından demirleri ısıtıp en sonunda bir set yaptım. Sonunda demir set yaptık ama uzun sürdü. Daha sonra yeryüzüne çıktım ve başta gördüğüm tabelanın dediği yere gitmeye karar verdim. Pekala, buraya doğru 500 blok gitmemiz gerekiyor. Buraya da işaretleyelim de daha sonra geliriz. Biraz ilerledikten sonra Drake diye birinin mezarını buldum. Drake kim acaba? Belki sandık falan bulurum diye Drake'in mezarını biraz eşeledim ama maalesef ki hiçbir şey çıkmadı. Bunun için üzgünüm Drake. Mezarın hemen arkasında bir ev gördüm ve içinde en başta gördüğümüz görünmez iskeletlerden vardı. Sanırım beni orada istemiyorlar ki birisi gelip bana saldırmaya başladı. Bana saldıran iskeletin işini bitirdim ve buraya daha sonra gelmek üzere işaretleyip yoluma devam ettim. Ve bu iskelet evinin hemen arkasında bu tuhaf köylüyle karşılaştım. Avis adındaki bu köylü bana mavi günlük ve hevesli çakmak adında iki garip şey satıyordu. Bu hevesli çakmak sayesinde ileride başka bir evrene gidebilirim ama şu an farklı evrenlere gitme niyetim olmadığı için Avis'in evine girip eşyalarını çaldım. Sonrasında oradan da ayrıldım ve yoluma devam ettim. Yolda karşıma çıkan iki tane rakuna havuç verdikten sonra sonunda gitmek istediğim yere vardım. Geldiğim yer bir köydü. Ben de klasik olarak önce köyü yağmaladım. Bu köyde de bayağı farklı meslekler var. Mesela burada okulist diye bir şey var. Burada da bir tane çiçekçi var. Bu garip şey de ne ya böyle? Lan köy yanıyor. Hayır, bu köyü kurtarmam lazım.
Şu lavı da kapatalım şöyle. Çok iyi. Abi adam kendini hapsetmiş buraya. Peki bu şey nedir? He, anladım. Soldaki şeyleri getirince bize sağdaki ödülleri veriyor. Yani yapmaya değer bir şey yok. Köyü inceleme işini bitirdikten sonra artık bir ev yapmam gerektiğini fark ettim. Evi yapmaya başlamak için önce biraz odun topladım ve ardından evi yapmaya başladım. Bu ev yapma işi uzun sürdüğünden sıkılmayın diye hızlıca anlatacağım. Önce evin temellerini attım, ardından taş merdivenleri kullanarak bir giriş yaptım. Sonra taşım bitti, bir sürü taş topladım. İlk katın duvarlarını yaptım. Sonra ilk katın zeminini yaptım. En fazla küçük olduğunu fark ettim. Daha da büyüttüm. Duvarları kırıp tekrar yaptım. Zemini de büyüttüm. Kötü duran merdiveni düzelttim. Duvarları yükselttim. Odunum bitti, odun topladım. Taşım bitti, taş topladım. Küçük detaylar ekledim. Cam yapmak için kum toplayıp ısıttım. Evin camlarını yerleştirdim. Tavanı kapattım. Çatıyı yapmaya başladım. Yine taşım bitti, taş topladım. Çatıyı yapmaya devam ettim. Sonra eve küçük süslemeler ekledim. Çok sıkıldığım için oyundan çıkıp Brawl Stars oynadım. Tekrar girip süslemeler devam ettim. Depo olarak kullanabileceğim bir alt kat yaptım. Yine odunum bitti, odun toplarken ayılar tarafından saldırıya uğradım. Hiç ışığım olmadığı için köylerin ışıklarını çaldım. Depoya sandık koyabilmek için tam blokları yarım bloklarla değiştirdim. Sandıkları yerleştirip hepsini düzenledim ve en sonunda evim bitti. Tamam, belki de o kadar da kötü olmamıştır. Evi bitirdim ama artık iki sorunumuz var. Aletlerin hepsi kırıldığı için demir toplamam gerek ve hiç yemeğim kalmadı. En son ağaç yapraklarıyla besleniyordum. Yemek sorunumu az da olsa çözebilmek için biraz ağaç kırıp elma topladım. Bir sürü elma topladıktan sonra belki köyde bir şeyler bulurum diye köye gittim ve şunu fark ettim. Köylülerin hepsi sanırım ben ev yaparken öldü. Evime saklanan bu adam dışında. Yemek bulamayacağımı anladığımda önce madene gitmeye karar verdim. Madene girip demir toplamaya başladım ve 13 tane demirim olunca çıktım. Daha sonrasında ise küçük bir tarla yaparak yemek sorununu çözmeye karar verdim. İlk önce karları temizledim, ardından su koyup etrafı tarla haline getirdim. Köye gidip biraz patates buldum. Sonra onları ektim. Neyse ki biraz kemiğim vardı. Bu yüzden büyümelerini beklemeden açlık sorununu da kısmen çözmüş oldum. Ama dediğim gibi kısmen çözdüm. Bu yüzden bu açlık sorununu tamamen çözebilmek için bir keşif yapmaya karar verdim. Haritamı açtığımda ne olduğunu anlamadığım bir yapı, bir harabe, son olarak da bir köy olduğunu gördüm. Önce uyudum ve uyandığım gibi ne olduğunu bilmediğim yapıya doğru yola koyuldum. Yapıya yaklaştığımda bunun aşırı havalı bir kılıç heykeli olduğunu fark ettim. Ve içinde bir yol taşı duruyordu. Yol taşını bilmeyenler için yol taşları arasında istediğiniz yere ışınlanabiliyorsunuz. Yani ışınlanabilmek için en azından bir yol taşına daha ihtiyacım var. Yol taşını aldıktan sonra haritamda gördüğüm diğer yere, yani harabeye doğru gittim. Harabeye vardım da önce bir balkabağı ağacı gördüm ve belki işime yarar diye balkabaklarını topladım. Evet, bu bir balkabağı ağacı. Çok sorgulamayın. Sonra harabede bulduğum işime yarayacak her şeyi aldım.
Harabede de işim bitince son yere yani köye gittim. Köye varınca ilk önce akşam olduğu için uyudum. Ve uyanınca bu köyde savaşçı köylüler olduğunu fark ettim. Böylelikle hızlıca ölmeyeceklerinden emin oldum. Köyü incelerken bakır golemlerle karşılaştım. Onları özgürlüğüne kavuşturduktan sonra golemlerin hemen arkasında ikinci bir yol taşı daha buldum. Bu yol taşını almak yerine köyle evim arasında hızlı seyahat yapabilmek için olduğu yerde etkinleştirdim. Daha sonra da eve döndüm ve ilk aldığım yol taşını da etkinleştirdim. Artık ev ve köy arasında hızlı seyahat edebilirim. Keşiften her ne kadar güzel şeyler bulmuş olsam da hala aklımda o en başta gördüğüm iki yapı vardı. Bu yüzden sabahın ilk ışıklarında ilk olarak görünmez iskelet evine doğru yola çıktım. İskelet evine geldiğimde beni karşılayan bir iskeletle kapıştıktan sonra aşağıdan girmek pek güvenli gelmedi. Bu yüzden yukarıya doğru çıkıp evin çatısından girmeye karar verdim. Balkonda duran bir iskeletin işini bitirdikten sonra çatıya çıktım ve iskeletleri tek tek yukarıdan okla yok ettim. Neredesin bakalım küçük iskelet? Aha buradasın. Kaçtı gene ya. Sanırım burada başka iskelet kalmadı. Aha, koruma 3 geldi, güzel. Harita bulduk. İlginç. Aha, aşağı düştük. Oo, çok iyi dodge'ladım ha. Güzel, altın iyidir. Gene altın iyi iyi. İskelet evinde işim bitince envanterimi boşaltmak için eve geri dönüp aldığım eşyaları sandıklara koydum. Ne haber James? Sanırım artık bir işin yok ha. Olsun, burada yaşayabilirsin. Bu harita uzak duruyor bayağı. Buraya daha sonra geliriz. Eşyalarımı bıraktıktan sonra devasa yapıya gittim ve aynı iskelet evinde olduğu gibi en yukarıdan başlamaya karar verdim. Ve sanırım bu karar oyunda aldığım en iyi kararlardan biri oldu. Yukarıya çıktığımda spawnerlar ve yanlarında sandıklar vardı. Spawnerları hiçbir şey doğmadan kırabildim ve böylelikle hiç savaşmadan inanılmaz şeyler almış oldum. Loot'a bak abi, inanılmaz. Hepsini alalım şunların. Şunu da bir şey doğmadan hızlıca kırarsak mükemmel. Oo, altın elmara bak, bayağı var. 3 tane daha elmas, iyi iyi. Of abi, inanılmaz bir yerdeyim şu an. Şunu da kıralım. Güzel. Burada ne varmış? Tabi burada da mükemmel şeyler var. Abi aşağıda Alex kafalı Wither iskeletleri var. İyi ki en yukarıdan başlamış. Burada da Alex kafalı ters duran iskeletler var. Nasıl bir yer ya burası böyle? Şunu da kıralım.
Galiba bu sonuncu. Tüm sandıkları topladıktan sonra eve geri döndüm ve envanterimin son hali bu şekilde. Bulduğum altınlarla bir sürü altın avuç yapıp açlık sorununu tamamen çözmüş oldum. Bulduğum elmaslarla da önce tam bir elmas set, sonra elmas kazma ve elmas balta yaptım. Daha sonra yine hiç demirimin kalmadığını fark ettim. Tekrar madene gittim, canavarları dövüp biraz demir topladıktan sonra haritamda bir mineshaft gördüm. Mineshaft'e gittim, mineshaft'in bir olayı yoktu işte, sadece mantarlardan oluşuyordu. İçinde işe yaramaz sandıklara baktıktan sonra haritamı açtım. Farklı bir yapı olduğunu gördüm. Daha sonra giderim diye işaretledim, biraz daha demir kazdım ve bir zindana daha rastladım. İnanılmaz bir şekilde içinden güç 5 çıktı. Sonrasında eve geri döndüm. Eve dönünce demirleri ısıtmaya başlayıp kalan elmaslarla neler yapabileceğime baktım. Ve yapması hiç de zor olmayan bu inanılmaz havalı duran elmas çekici buldum. Çekici yapabilmek için düz taş gerekiyordu. Biraz taşı ısıtmaya başladım ve bu sırada oyunda çanta da yapabildiğim aklıma geldi. Ama çanta yapabilmek için 6 tane deri gerekiyordu. Bende ise bir tane bile yoktu. Bu yüzden dışarı çıkıp inek aramaya başladım. Ama bu inek bulma işi sandığımdan çok daha zor oldu. Bir süre yürüdüm ve haritamı açtığımda bir harabe olduğunu gördüm. Hem harabeye giderim hem de yolda inek bulurum diye oraya doğru gittim. Yolda giderken 4 tane inek buldum ve 4 inekten toplam 3 tane deri düştü. Bu arada skinimin neden Steve olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Maalesef internetim gitti, bu yüzden bir süre boyunca Steve'im. Harabeye giderken karşıma küçük bir ev çıktı ama içinde birkaç ekmek ve elma dışında bir şey yoktu. Harabeye geldim ama buradaki sandıklar ya boştu ya da biraz zümrüt dışında gerçekten işime yaramayacak şeyler vardı. O yüzden pek oyalanmadan ayrılıp inek aramaya devam ettim. Yolda çimenlerde uzanan foklar ve içinde ateş topu olan yıkık bir evle karşılaştım ama herhangi bir ineğe rastlamadım. Geceyi atlatmak için eve geri döndüm ve evin yakınlarında mob oylamasında kaybeden canlı raskala rastladım. Ama kendisinin yanına yaklaşınca kaybolmaktan başka bir özelliği yoktu. Eve vardığımda ise bu tüccar köylüyle karşılaştım. Gene mi bu adam ya? Lan? Oğlum sadece ne satıyorsun diye bakacağım. Allah Allah. Geceyi geçirdikten sonra o inanılmaz havalı çekici yaptım ve sonrasında yayıma güç 5 basarak silahlarımı geliştirdim. Ardından yine inek bulmak için dışarı çıktım. Yolda ilerlerken karşıma bir köpek çıktı ve şansım onu tek kemikle evcilleştirebildim. Ve sonrasında çok uzun bir süre yürüdükten sonra en başta gördüğümüz köylü evinin aynısını rastladım. İçine girip yine sandıktaki eşyalarını aldıktan sonra eve geri dönüp o geceyi de geçirdim. O taraflarda inek bulamayacağımı anladığımda bu sefer köy tarafına bakmaya gittim. Ve orada da inek bulamadım. Sonrasında haritamda gördüğüm yeşillik alana gittim ve aradığım inekler tam olarak oradaydı. Çanta yapabilmek için tüm inekleri vahşice yok ettikten sonra eve döndüm ve artık bir çantam var. Bir çanta için bu kadar uğraştığıma inanamıyorum. Ardından artık Nether'a gitmem gerek diye düşündüm ama gitmeden önce haritamda gidilmemiş yer bırakmamak istedim. Bu yüzden en son madene indiğimde gördüğüm yere doğru yola koyuldum. Geldiğim yer içerisi Wither iskeletleri de dolu ama loot'u gerçekten çok iyi olan bir yerdi. İlk sandıktan elmas çizme çıktı. İyi iyi.
Şimdi demir. Elmas çapa. Oo, ne var bunda? Onarım çok iyi be. Zaten bunu istiyorum. Dikenli 3. Yani. Oo, alev güzel. Aha, eldiven bulduk. Farklı büyülü bir balta. Bir de onarımlı eldiven. Güzel güzel. Koruma 3. Koruma 4. Ana, çok fazla gelmeye başladılar. Oğlum kaç kişisiniz? Şu bombayı deneme vakti. Dur, bir de büyülüsü vardı bunun. Aha burada. Oo, bomba bayağı iyiymiş. Yanıyor lan hepsi. Bir tane daha attım. Her yeri lootladığımdan emin olduktan sonra eve döndüm. Artık Nether'a gitme vakti. Nether'a gidebilmek için önce bir lav havuzu bulup obsidyen topladım. Ardından evimin yanına portalı inşa edip Nether'a girdim. Ve şansıma portal Fortress'ın tam ortasında açıldı. Bir süre blaze kesip çubuk topladıktan sonra bilgisayarım acı çektiği için Fortress'tan ayrıldım. İlerlerken bir Nether tapınağına rastladım ve içine girdim. Burayı orman tapınağının Nether hali gibi düşünebilirsiniz. İçindeki sandıkları yağmaladıktan sonra oradan ayrıldım. Kule şeklinde farklı bir yapıya daha denk geldim ve en tepesinde bir yol taşı daha buldum. Yol taşını alıp yanındaki sandığı da kontrol ettikten sonra oradan da ayrıldım. İlerlerken haritamda bir bastion olduğunu fark ettim ve oraya gittim. Biraz piglinlerle dövüştüm ve sandık ararken yanıma bu küçük goblin geldi. Küçük goblin bayağı iyi teklifler sunuyordu ama istediği hiçbir şey maalesef yanımda yoktu. Bu yüzden piglin dövmeye devam edip bulabildiğim tüm sandıkları yağmaladım. Sonrasında oradan da ayrıldım ve Bastion'ın karşısındaki bir zindana gittim. Zindanı da lootladıktan sonra Ender incisi alabilmek için piglinlerle bir süre takas yaptım. Ama altınlarımın çoğunu harcamama rağmen bana sadece 4 tane Ender incisi verdi. Bu yüzden haritamda gördüğüm çarpık orman biyomuna gidip biraz Ender incisi toplamaya karar verdim. Oraya giderken farklı bir yapıya daha rastladım. İçindeki sandıkları lootladım. Sonra bir bastion daha buldum. Oo, biraz fazla geldiler. Piglinlerle bir süre mücadele edip oradaki sandıkları da yağmaladım.
Ardından çarpık orman biyomuna vardım ve bir sürü enderman kestim. Daha sonrasında enderman ararken garip bir yapı daha buldum. Yapıyı incelerken tuhaf bir yaratık bana saldırmaya çalıştı. Onun işini bitirdikten sonra yapıyı incelemeye devam ettim ama ne olduğunu pek anlamadım. İnternetten baktım ve buranın Awful Ghast adında güçlü bir boss'u çağırmak için kullanıldığını öğrendim. Şu an bosslarla kapışacak güçte olmadığım için Enderman kesmeye devam ettim. Belki sonraki bölümlerde Awful Ghast'ı çağırabilirim. Yeterince Ender incisi topladıktan sonra eve geri döndüm ve artık End'e gitmeye hazırım. Ama zırhlarım hazır görünmüyor. Bu yüzden zırhlarıma büyü basmanın vakti geldi. Öncelikle köye gittim ve köylülere zorla ticaret yaptıracağım yeri hazırlamaya başladım. Ama maalesef bu işte çok uzun sürdü. Bu yüzden burayı evde olduğu gibi hızlıca anlatacağım. Önce yeri düzleştirdim, hiç odunum yoktu, odun topladım, yeri kazdım, tahtaları yerleştirdim, daha fazla tahta yerleştirdim. Piston yapmak için kızıltaş gerekiyormuş. Eve baktım, evde hiç yoktu. Bu yüzden madene girip kızıltaş topladım. Madenden çıktım, pistonları yaptım ve ardından hepsini yerleştirdim. Son olarak da kızıltaşları ve şalterleri yerleştirdikten sonra tuzak kapılarını da yerleştirdim ve bitti. Şimdi sıra köylüleri getirmekte. Hayır, lütfen çıkma. Of. Ya sen niye bindin Allah'ım ya. Oğlum bıraksana şu adamı. Gel şuna bin sen. Abi şaka mı yapıyorsun lütfen. Sonunda be. İyi bari, bu çok uğraştırmadı. Aha binmesenize şunlara, işimiz var burada ya. Aha tekneyi kıracaktım, pardon. Ve sonuncu köylüyü de getirdikten sonra sırada bir zombi getirmeliyim. Tabii önce eve gidip biraz zayıflık iksiri yaptım, ardından köye dönüp bir süre zombi getirmeye uğraştım. Getirmesine getirebildim ama uzaklaşınca zombi yok oldu. Bu yüzden oyunun başında buldum ve oyunun başından beri sadece oturan köpeğime vermeyi düşündüğüm isim etiketini bir zombi için harcamak zorunda kaldım. Ve uzun süre boyunca hayatımda gördüğüm en aptal zombinin köylülerin yemesini bekledim. Köylüler zombiye dönüşünce onları tekrar köylüye dönüştürmek için altın elma verdim. Bir süre dönüşmelerini bekledim, ardından istediğim büyüleri almak için kürsü kırıp koymaya başladım. Şansım onların büyüsü tekte geldi ama koruma 4 ve kırılmazlık 3 için bir süre uğraşmak zorunda kaldım. Hatta kırılmazlık 3 bulamadığım için kırılmazlık 2 almaya karar verdim. Bazı büyüleri bastıktan sonra XP'm bitti. Ben de biraz XP toplamak için gördüğüm her şeyi vahşice yok ettim. Ama bu hiçbir işe yaramadı. Ben de XP toplamakla uğraşmayıp zırhlarımın kırılma riskini alarak kendine gitmeye karar verdim.
End'e gidebilmek için biraz hazırlık yaptıktan sonra Jamie'le vedalaşıp yola çıktım. Bir süre ilerledikten sonra denize geldim ve bir tekne yapıp yoluma devam ettim. İlerlerken bir balina uzun süre boyunca beni takip etti. Ben de beni öldürmeye çalıştığını düşünüp onun işini bitirdim. Ardından bir süre daha yola devam ettim ve en sonunda Stronghold'a vardım. Aha geldik. Bir sürede Stronghold'u inceleyip etrafı lootladım. En sonunda portal odasını buldum. Sorun şu ki gözlerin hepsini yerleştirdim. İki göz eksik kalıyordu. Ama neyse ki Nether'da buldum yol taşını yanıma almıştım. Eve geri dönüp iki tane daha göz yaptım ve son gözleri de yerleştirip End'e girdim. Biraz spamlanmasını bekledikten sonra ejderha ile kapışmaya başladım. Önce tüm kristalleri tek tek yok ettim. Ardından sıra ejderhayı kesmeye geldi. Oo, vuruyor. Lan gidemiyorum. Hayır yapma, burada ölmek istemiyorum. Ucuz atlattık, az daha ölüyordum. Hadi bitiyor. Ve bitti. Kolaydı. Bu mod paketinin sevdiğim yanlarından biri ejderha yumurtasının bir süsten çok daha fazlası olması. Bu yüzden ejderha yumurtasını bir piston yardımıyla alıp eve döndüm ve evcil ejderham için yeni bir yuva yaptım. Ejderhanın yumurtadan çıkmasını beklerken suda taş sektirdim, ayıları avladım, köpeğimi sevdim, oyunda farklı yemekler yapabildim gördüm. Tabi bunun için tuğla gerekiyordu. Bu yüzden kil topu toplamaya gittim ve döndüğümde bu manzarayla karşılaştım. Aha doğmuş. Senin adın... Bir dakika, buna ben karar vermeyeceğim. Ejderhanın ismini ne koymamı istediğiniz yorumlara yazabilirsiniz.